Bu deprem kadar ağır bir felaket tanımı aslında insanları daha da çok harekete geçirmeli ama bilmiyorum, siz hem bir siyasetçi olarak çok uzun zamandır İzmir'de sürekli sokağın nabzını tutuyorsunuz, takip ediyorum, görüyorum. Bir problem varsa sizi hep orada görüyorum ama aynı zamanda tabii ki bir ekonomi hocası olarak da bütün bu tabloya baktığınızda, bırakın hani milletvekili, o, bu, şu, bütün sıfatlardan arındığınızda ya biz ne yaşıyoruz? Uyuşmuş gibi hissediyorum ben şu anda. Yani dün KKM konuşuyorduk, bitti. Bugün başka bir şey konuşuyoruz, geçti. Unutuyoruz. Ne yaşıyoruz sizce biz?
Doğru, tepkisizleşiyoruz. Bu aslında aynı zamanda tepkisizlik beraberinde bir siyasetsizlik riskini de beraber getiriyor. Ve bir kez tepki vermemeye başladığımız zaman Milgram'ın çok önemli bir sosyal deneyi vardır. Bir süre sonra tepki vermezseniz şiddeti aynı zamanda kabul etmeye başlamış olursunuz. O çok önemli bir sosyal deneydir.
Evet.
Şimdi bizler de maalesef artık kanıksadığımızdan dolayı, alıştırıldığımızdan dolayı tepki vermiyoruz. Ama bazen böyle insanların gözüne çarpıcı örneklerle aslında ne büyük bir soygun olduğunu, ne büyük bir servet transferi olduğunu, Türkiye'nin geleceğinin nasıl ipotek altına alındığını basit örneklerle vermek gerekiyor. Şimdi kur korumalı mevduat sistemini ben neden 100 yılın felaketi depremle ilişkilendirdim?
Hı hı.
Şundan dolayı hepimizin içini yakan depremin felaketi 100 milyar dolar. 25 milyar dolar sadece 818 milyar dolar ortalama yıllık kurla sadece Merkez Bankası'nın bir senede ettiği zarar. Ki burada kur korumalı mevduat sisteminin maliyetini sadece Merkez Bankası'nın ettiği zararla da sınırlandıramazsınız, onunla açıklayamazsınız. Mesela burada kaynak dağılımındaki bozukluk var. Türkiye'nin şu andaki en önemli problemlerinden bir tanesidir gelir eşitsizliği ve servet transferi. Kur korumalı mevduat sistemi bunun için çok iyi bir köprüydü. Yani bir hatırlayalım, izleyenlere bir hatırlatalım nasıl bir süreçten geçtiğimizi. Şimdi 2021 yılında Çin modeline geçiyoruz, yeni ekonomi modeline geçiyoruz diye bir anda Tayyip Erdoğan'ın kapısını çalanlar Tayyip Erdoğan'ı bir mucizeye inandırdılar. Tayyip Erdoğan'ın da ekonomi bilgisi sınırlı olduğu için kulağa çok hoş geldi. Neden? Çünkü işte 70'lerin sonunda Çin bir büyüme ve kalkınma modeline imza atmıştı. Neye nasıl imza atmıştı? Onlara göre, bu modeli benimseyenlere göre kuru ucuz tutarak, yani Türk yerli parayı ucuz tutarak. Ve ondan sonra biz sadece Çin modelinin kuru ucuz tutmak olarak, yerli para birimini ucuz tutmak olarak anlayıp onu uygulayacağız dedik. Ekonomi tepe taklak gidiyordu. Son yılların en büyük finansal krizine ramak kalmıştı. Bu hatadan dönülmek yerine tabii Tayyip Erdoğan'ın işte 1001 kampanya ile ilan ettiği yeni ekonomi modelinden de hemen dönülmez. Bu modelden dönülmek yerine başka bir şey yapıldı. Bunu uzatmak için kur korumalı mevduat sistemine geçildi ve denildi ki eğer sen dövize daha fazla almazsan ben döviz kaybın kadar, dövizdeki kayıp kadar sana ekstradan bir faiz vereceğim. Yani elinde parası olanların kur riskini sıfırladı. Elinde TL tuttuğu zaman ona çok yüksek bir faiz verdi ve böylelikle finansal sermayeye sahip olanlar dünyanın hiçbir yerinde göremeyecekleri risksizlikte bir paranın sahibi oldular. Ama bunun için ne yapılması gerekiyordu? Bunun için de kaynakların heba edilmesi gerekiyordu. Merkez Bankası rezervlerinin eritilmesi o süreçte devam etti. Yani Özge Hanım <clears throat> şöyle bir şey oldu. Tayyip Erdoğan ve ekibine birisinin şunu anlatması lazım. Kuru ve faizi aynı anda baskılayamazsın. Bunun ikisini aynı anda düşürmek istiyorsan eğer başka şeyler yapman lazım. Yapısal reformlar yapman lazım. Sen mucizeyi böyle basit şeylerde aramaman gerekiyor. İşte biz kur korumalı mevduat sisteminde Türkiye'nin kaynaklarını o kur korumalı mevduata parası yatıranlara direkt olarak hediye etmiş olduk. Ve bunun sadece 2 yıl önce Merkez Bankası'nın ettiği zarar 25 milyar dolar. Bunun dışında şöyle şeyler de oldu. Bütçeye inanılmaz bir ek yük geldiği gibi başka ekonomide zararlar oluştu. Kaynak dağılımında biz bir hata yaptık. Bakın Özge Hanım, 3,5-4 yıldan beri sanayi üretimi Türkiye'de yerinde sayıyor. Sıfır. <clears throat> Tamamıyla yerinde sayıyor. Neden saymasın ki? Kur korumalı mevduatta paranız varsa eğer, bir finansal sermayeniz varsa sizden daha iyisi yok. Hiçbir risk olmadan bir para kazanıyorsunuz. O zaman niye paranızı sanayide yatırıma harcayasınız ki? Ondan sonra şeyle beraber, yükselen enflasyonla beraber, patlayan talep ve yükselen enflasyonla beraber bir istikrar programına gidildi ve Mehmet Şimşek ve ekibi çok kötü bir istikrar programıyla çok yüksek faizi tekrardan bizim ekonomimizin gündemine soktu. Şimdi sizin kur korumalı mevduatta zaten gayet iyi kazandıran bir paranız var. Mehmet Şimşek diyor ki ben şimdi bir istikrar programı uyguluyorum. Reel faizler gayet yüksek, dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar yüksek ve gelin KKM'den çıkın, bankanızı tekrardan bu yüksek faizlerle paranızı değerlendirin. Şimdi siz bir sanayi üreticisi olun, sanayide üretim yapan birisi olun. Son 4 senede üretime yatırım yapmak kadar kötü bir tercih olamazdı. Neden? Çünkü öbür tarafta, finansal tarafta neredeyse sıfır riskle size dünyanın hiçbir yerinde dolar bazında göremeyeceğiniz bir finansal rant sağlanıyor. Neden o zaman sanayiciye yatırım yapsın ki?
Hı hı.
Neden elinde parası olan bunu gerçekten istihdam yaratmaya, üretim yaratmaya yönelik bir yatırıma yöneltsin ki?
O yüzden de <clears throat> bahsettiğim gibi kur korumalı mevduat sisteminin Merkez Bankası'nın ettiği zararla sınırlandırmamak lazım. Kaynak dağılımı çok kötü etkilendi. Sanayi üretimi...
Buradan Hı hı.
Buyurun.
Buyurun lütfen sözünüzü bitirin hocam.
Kaynak dağılımı çok olumsuz etkilendi. Enflasyon çok yükseldi. O yüksek enflasyonun maliyetini ödüyoruz. Ve böylelikle aslında biz bir servet transferine şu anda şahitlik ediyoruz. Şimdi bu servet transferi sadece burada olmuyor Özge Hanım. İzninizle çok güncel ve çok çarpıcı bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Geçen hafta bütçe rakamları açıklandığı zaman bizim <clears throat> 18 tane şehir hastanesine ilk 7 ayın için ödediğimiz kira, bakın kira 71 milyar lira.
Tabii ki.
71 milyar lirayla siz 60 tane ile 100 yataklı devlet hastanesi yapabilirsiniz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. 18 şehir hastanesini elinde bulunduran 7 tane şirkete bu yılın ilk 7 ayında ödediğiniz kira parasıyla Türkiye'nin her yerine 100 yataklı devlet hastanesi yapabilirsiniz ve bu hastane sizin olur.
Ve bir de şöyle bir şey de var maalesef ki, özür dilerim sözünüzü kestim.
71 Estağfurullah.
Hastanelerin içinde birçoğunda, ki siz İzmir milletvekilisiniz. Mesela benim ailem İzmir'de. Hatta bunu yayında anlatmıştım. Babamın bir fıtık problemi vardı. 11 tane hastane dolaştık biliyor musunuz? 11. 11 hastane ya.
Ben size yine bir örnek. Evet, orada işte İzmir'i bilenler bilir. Bozyaka'da bir hastane vardı, devlet hastanesi ve o tarafta işte Allah hepsine şifa versin. Kanser hastası, diyabet hastası, önemli diyalize girmek isteyen hastaların hepsini bu Bozyaka'daki devlet hastanesi hizmet ederdi.
Amin.
Burayı kapattılar. Burayı kapattıktan sonra dediler ki <clears throat> sen Karabağlar'da Konak tarafında oturuyorsan tek gideceğin yer var. Neresi? Bayraklı'daki şehir hastanesi.
Aynen.
Eğer arabanız yoksa, ki devlet hastanesine gidenlerin çok önemli bir kısmının böyle bir imkanı yok. 2-3 vesaitle sizin Bayraklı Şehir Hastanesi'ne gitmeniz bir saatten fazla alıyor. Bu şehir hastanesinin o kadar kötü bir geçmişi var ki burada 2 defa zemin düzenlenmesi yapıldı deprem riskinden dolayı. Dolayısıyla bütün dünya orta ölçekli ve erişilebilir hastane hizmetlerine yoğunlaşırken Özge Hanım biz tam tersini yaptık. Şehrin dışında ulaşılması neredeyse imkansız devasa kampüsler yaptık ve vatandaşa dedik ki sen eskiden kendi ilçende olan hastaneye gitmeyeceksin, ben orayı kapatıyorum. O şehir hastanesine gideceksin.
Ya.
O şehir hastanesini işleten şirketlere de Türkiye'de ilk 6 ayda 71 milyar lira kira ödendi. Bakın şöyle söyleyeyim. 71 milyar lirayla bir sene boyunca İlkokul ve ortaokul, lisede okuyan bütün çocuklara bedava kahvaltı ve öğle yemeği verirsiniz. Yani tekrar ediyorum, şehir hastanesine ilk 7 ay boyunca ödenen kirayla siz Türkiye'de çocuk yoksulluğunu önemli ölçüde bitirebilirsiniz. O yüzden burada şunu söylemek gerekiyor Özge Hanım. Maliye politikası, ekonomi politikası dünyanın her yerinde siyasetin ta kendisidir. Kimden hangi parayı alacaksınız? Biraz önce sizin otomobil örneğinde olduğu gibi. Hangi parayı alacaksınız? Aldığınız parayı kime vereceksiniz? Sizler her yerden para kesip her yeri vergilendirmeye çalışıyorsunuz. Vatandaş kendisine ucuz bir tatil seçeneği, ucuz bir imkan bulduğu zaman maliye müfettişleri hemen oraya gidiyor. Orayı vergilendiriyorlar. Ve vatandaş attığı her adımdan dolayı vergi veriyor ve bu toplanan vergilerin önemli bir kısmı AK Parti'nin palazlandırdığı, büyüttüğü, semirttiği şeylere gidiyor, iş insanlarına gidiyor. Dolayısıyla korkunç bir servet transferi oluyor. Ve bu servet transferi bizzat devlet eliyle, maliye politikasıyla oluyor. Aynı şekilde para politikasında da böyle. Senin elinde bir finansal sermaye varsa Mehmet Şimşek ve ekibi diyor ki sana şu anda hiçbir kur riskin yok. Hiç merak etme, dışarıdan kurla borçlan, dövizle borçlan, getir paranı 6 ay 8 ay faizde tut. Ondan sonra zaten ben kuru sabit tutuyorum. Senin önündeki bütün riskleri kaldırıyorum. Ondan sonra paranı dolara çevir götür. Ve bununla siz carry trade dediğimiz, biraz önce özetlediğimiz işlemle dünyanın hiçbir yerinde kazanamadığınız dolar üzerinden getiriyi burada kazanıyorsunuz.
Burada kazanıyorsunuz.
Aynen. Bakın bir başka örnek daha vereyim. Şimdi Türkiye bu güvensiz ortamdan dolayı altına olan talep artıyor.
Evet.
Altına olan talep artarken direkt olarak altın ithalatına bir kota getirdiler. Kotayı yarıya düşürdüler. Böylece ne oldu? Altın kaçakçılığını özendirdiler. Peki bizler parlamentoda altın kaçakçılığı yapmaktan dolayı yakalanan ama herhangi bir şekilde soruşturmaya tabi tutulmayan insanlar biliyor muyuz? Biliyoruz.
Evet.
Yani öyle bir noktaya getirdiler ki Özge Hanım. İzledikleri bütün ekonomi politikalarıyla, denetlemelerle, denetimsizliklerle, düzenlemelerle beraber eşi benzeri görülmemiş Cumhuriyet tarihinin en büyük servet transferini yapıyorlar. Ekonomi politikasıyla yapıyorlar, maliye politikasıyla yapıyorlar, altına kota getirip kaçakçılığı bir şekilde kendi denetimlerinde yapılmasına izin vererek yapıyorlar. Daha birçok şeyi söyleyebilirim. Dolayısıyla öyle bir dönemden geçiyoruz ki devleti yönetenler bizzat devletin o gücüyle beraber bir rant mekanizmasına, bir servet transferine imza atıyorlar.